Vites kutusu hangi elemanlardan oluşuyor? Senkromeç nedir? Dog ring nedir? Vites nasıl değişiyor? Hepsini öğrendik. Ve sıra geldi dişli oranlarının nasıl seçildiğine. Çünkü bu her pist için ayrı ve önemli bir hesaplama. Hızlı pist ve yavaş pist nedir? Bu pistlere göre neden dişli oranları değişiyor? Düzlüklerde dişli oranını arttırmalı mı yoksa azaltmalı mı? Dişli oranı nasıl yarış kazandırır? Bugünün kurallarıyla dişli oranlarına nasıl karar veriliyor? Hepsini öğrenmek için hazır olun. Ama önce eğer ki izlemediyseniz dişlileri anlatan videomu izlemenizi ve sonrasında da vites ile ilgili iki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Gelen sorular üstüne bir önceki videoda bahsettiğim 10 milisaniyeye değinmek istiyorum. Bu 10 milisaniyede neler oluyor birazcık kafa karıştırmış. İlk önce kısaca bundan bahsedelim. Bu 10 milisaniyede pilot vites değiştirmek için pedalı kullanıyor. Eko debriyajın pozisyonuna, motor devrine ve teker hızına bakıyor. Bu bilgilerin hepsi sensörlerden geliyor. Elektronik kısım, elektrohidrolik kısma, solenoid valflerin açılması ve yüksek basınçlı yağın hidrolik pistona gitmesi için sinyal yolluyor. Piston debriyaj balatasını açık pozisyona itiyor. Önceki vites için dog ring birbirinden ayrılıyor. Seçilen vites için dog ring yeni vitesle eşleşiyor. Bunun için yine başka bir sinyal öteki solenoid valfe gidiyor ve vites seçen makaslar gereken vites için yana kayıyor. En sonunda Eco yeni seçilen vitese bakıyor. Motor devri, teker hızıyla karşılaştırıyor. Eğer ki bir yanlışlık varsa vites değiştirmeyi durduruyor. Eğer her şey yolundaysa debriyaj tekrar kapanıyor ve bunun için yine valflere sinyal gidiyor. Hidrolik basınç azalıyor ve sonunda yeni vites seçilmiş oluyor. Evet, bunların hepsi 10 milisaniyede gerçekleşiyor. MotoGP'de kullanılan anlattığım seamless vites kutusu ise bütün bunları daha hızlı yapabiliyor ve tur başına 0.3 saniye kazandırıyor. Yani vites değiştirmek 10 milisaniyeden de kısa sürüyor. Peki gelelim kim belirliyor bu vites oranlarını? Dişli videosunda bahsettiğimiz gibi dişli oranı iki dişlinin diş sayısının birbirine oranı. Mesela 20 ve 10 dişi olan iki dişlinin oranı 2/1. Daha fazla dişi olan büyük dişli bir tur atarken küçük dişli 2 tur atıyor. Günümüz araçlarında genellikle helikal dişler kullanılır ve böylece titreşim azaltılır. Yarış arabalarında ise düz kesilmiş dişliler vardır. Bu dişliler güç kaybını azaltır ve maksimum dayanım ile dayanıklılık sağlar. Vites oranı seçiminde önemli olan 3 tane noktaya bakalım.
1. Vites kutusu tasarımı ki bilelim içine nasıl koyacağız vitesleri. 2. Minimum ve maksimum hız ki vites oranlarını hesaplayabilelim. 3. Elimizde olan dişli oranları. Sonuçta dişlimizi üreten fabrika her oranı üretmiyor olabilir. Bu dişli oranı listesinde giriş dişlisi ve çıkış dişlisi oranları ve diş sayıları var. Bu sadece vites dişlileri için değil, ayrıca son dişli oranı ve cross shaft için de önemli. Genellikle de bu son dişli oranı ve cross shaft en başta tasarımın en başında belirlenmiş oluyor. Cross shaft dediğim ana milden sonra gelen konik ve pinyon dişlinin oranı. Son dişli oranı da bu pinyon dişli ile en son tekerlere gitmeden önce gelen dişlinin oranı. Mesela bir düzlükle başlayalım. Burada mühendislerin en başta baktığı şey, daha doğrusu başlangıç noktası, tabii ki de simülasyonlar ve önceki yarışlardan alınan veriler. Ve düzlükte en önemli şey maksimum RPM, yani maksimum motor devri. Mesela bir düzlükte eğer ki araç çok geç ulaşıyorsa bu kırmızı çizgiye, red line'a, o zaman o vites aralığı kısaltılmalı. Eğer ki devir çok hızlı bir şekilde maksimuma çıkıyorsa da bu sefer pistin yavaş virajlarında tekerlerde yeterince güç ve tork olmayacaktır. Bu durumda da vites aralığını uzatmalı. Sonrasında ise viraja girmeden önceki noktalara bakılmalı. Mesela bir viraja girmeden önce seçilen vites 1 saniye gibi kısa bir süre için kullanılıyorsa bir önceki vites oranı belki iyileştirilebilir, belki genişletilebilir. Hadi biraz dişli oranı hesaplayalım. Elimize bir pist haritası alalım. Hazır Türkiye GP geri dönmüşken hadi bunu İstanbul Park'la yapalım. Bu pist haritalarını çok rahat internetten bulabilirsiniz. Yana da hesaplamak için bir tablo koyalım. 2007 yılı verilerine göre pistteki maksimum hız 326 kilometreymiş. 326 bölü 60'tan dakikada 5433 metre eder. O zamanlar teker çapı 660 milimetreydi. Bu durumda çevresi 2070 milimetre, yani 2.07 metre. Ve teker dönüş hızı da bu durumda dakikada 2625 dönüş. Bunları aldıktan sonra elimizde olan son sürüş ve cross shaft oranıyla çarpmak lazım. Örnek olarak aldığım 3.7 ve 1.5 ile çarparsak eşittir 14.569 ediyor. Şimdi bunu maksimum hız için yaptığımıza göre en yüksek vites için dişli oranı hesaplıyoruz demek. Yani elimizde şu anda vitesten çıkan hız var 14.569 ve vitese giren hız var. Bu da motor devri. Bu durumda ikisi arasındaki oran bize 7. vitesin dişli oranını verecektir.
2007 yılında izin verilen maksimum motor devri 19.000'di. 19.000 bölü 14.569'dan 7. vites dişli oranı 1.3 olarak hesaplanır. Bu hesaplama bütün vitesler için böyle böyle devam ediyor. Sonra ise üreticinin dişli oranlarına bakılıyor ve en uygun olan dişli oranları seçiliyor. Bu hesaplamada önemli bir nokta var. Dog hız farkı. Bu dog ringlerden bir önceki videoda bahsetmiştik. Dişlilere kenetleniyordu ve torku çıkış miline aktarıyordu. Ancak mildeki ve dişlideki hız farkı nedeniyle burada küçük sorunlar olabilir. Mesela dog ring kenetlenemeyebilir ya da çok hızlı çarparak deformasyon olabilir. Bu nedenle vitesler arasındaki mil hızı farkını olabildiğince azaltmak lazım. Ve deniyor ki bu hız farkı 1800 RPM'den az olması en iyisi. Yani en son bütün vites oranları tablonuza baktığınızda bu hız farkını kontrol etmelisiniz. En sonunda bu seçilen dişli oranları yarışlardan önce FIA'ya onaylatılmak zorunda. Günümüzde her bir formula aracı 8 ileri vitesten oluşuyor. FIA'nın kurallarını önceki videolarda bahsettiğim gibi kendi web sitesinden bulabilirsiniz. Vites kutusu ile ilgili olan kurallar da 9. başlıkta yer almakta. FIA'nın kurallarına göre önceden herhangi bir limit yoktu ve her araç her piste göre ayrı bir vites kutusu kullanabiliyordu. Sonrasında ise bunu 4 pist için bir taneye, sonrasında da 5 pist için dayanıklı bir vites kutusu üretilmesini zorunlu hale getirdiler. Bu hem bütçeyi azaltmak için, çünkü vites kutusu dediğimiz 150 bin eurodan daha fazladır, hem de her takımın her pist için özel bir araç üretmesini engellemek içindi. Ancak 2014'ten sonra sabit dişli kullanılması kararı alındı. Yani sezon boyunca kullanılan vites oranları hep aynı olmak zorunda. Ve takımlar toplamda 30 adet yedek dişli kullanabiliyorlar. Bu nedenle tüm video boyunca anlattığım dişli oranları hesaplamaları aslında yalandı. Yani yalan değildi de ben sadece bir tane pist için gösterdim. Şu anda ise mühendisler bütün pistleri göz önüne alarak hesaplamalılar. Ve optimum olarak en uygun dişli oranını bulmalılar. FIA'nın kurallarına geri dönersek FIA dişlilerin çelikten üretilmesini istiyor. Ve bu dişliler en az 12 mm kalınlığında olmalı. Her bir dişli takımı ise en az 0.6 kilo olmalı. Vites kutuları genellikle karbon fiberden yapılıyor. Tabi bütçesi yüksek takımlar için. Düşük bütçeli takımlarda ise titanyum iskelet üstüne karbon fiber kaplama ya da sadece titanyum ya da magnezyumdan üretilme vites kutusu görebiliriz. Tabi burada her bir malzemenin dezavantajı ya da avantajı var. Mesela karbon fiber aşırı hafif ancak burulma sertliği az ve çok pahalı. Alüminyum yüksek burulma sertliğine sahip Ancak o kadar hafif değil. Titanyum sert, dayanıklı, hafif ancak üstünde çalışılması zor. Mesela karbon fiber vites kutusu arka çarpışma yapısıyla birlikte 14 kilo ederken magnezyumdan üretilen vites kutuları yaklaşık 25 kilo ediyor. Vites kutusunun ağırlığı, tasarımı ve sertliği önemli tabii ki de. Çünkü aracın arka kısmında süspansiyonlar ve damperler bağlı. Ayrıca burada arka çarpışma yapısı da bulunmakta. Ve vites kutusu arka akslardan yüksekte ve bu ağırlık merkezini büyük bir oranda etkiliyor. Ve aerodinamik açıdan da önemli bir dış dizayna sahip. Yani tasarımda önemli olan hafiflik, sertlik ve dayanıklılık. 2007 yılında Red Bull gibi her iki yarışta bir bozulup parçalanmasını istemeyiz. Zaten sonrasında 2008 yılında FIA bu en az 4 yarış boyunca kullanma kuralını getirdi. Ve 2011'de ise 5 yarış. Hadi gelin yine birazcık matematik yapalım. Singapur GP en çok vites değiştirilen pistlerden biri. Her bir tur için ortalama 71 kere vites değişimi. Bütün yarış içinse 3648 kere vites değiştirmek gerekiyor. Yani pilotlar her 85 metrede bir vites değiştiriyorlar. Monaco'da ise daha fazla çünkü 61 metrede bir. Spa'da ise sadece 143 metrede bir vites değiştiriliyor. 5 yarışlık bir periyoda bakarsak bir vites kutusu yaklaşık 25.000 kilometre boyunca dayanıklı olmalı. Vites kutusunun 130 derece sıcaklıkta çalıştığını ve 5000 Nm aktardığını düşünürsek vay tasarımcıların haline. Şu andaki kurallara göre maalesef dişli oranları değiştirilemez. Ancak 2022 yılı kurallarında yazılı olduğuna göre takımlar sezon boyunca yalnızca bir kere vites oranları değiştirme hakkına sahip olacak. Bu yeni vites kutusu tasarımlarını bekleyip görelim.